Allahu Ekber, Allahu Ekber.
Sen çağırınca kendime ayırdığım vakitlerden çalındığını düşündüm. Ezan okununca sevdiklerimle geçirdiğim zamanların azalmasından korktum. Vakit girince içim cız etti hep. Oyundan uzaklaştım. Bıraktım işimi. Bozdum keyfimi. Öylece namaza durdum. Kaçıyordu namaz ya. O yüzden çabucak kıldım. Selam verdim. Hemen kalktım. Rahatladım. Oysa rahatlığı sana borçluyum. Ağrımayan her bir dişim kadar huzur borçluyum sana. Tenimin kaşınmayan her bir noktası kadar rahatlık borçluyum sana. Dişlerim ağrıyacak olsa her biri için harcayacağım zaman senin. Her ezan özel bir davetiyedir.